Kar Kraliçesi'nin sarayının duvarları tipiden oluşuyormuş. Evet, tipi o kadar sert esiyormuş ki kar tanecikleri sarayın çevresini bir duvar gibi örtüyorlarmış. Bu ürkütücü sarayın kapıları ve pencereleri de dondurucu rüzgardanmış. Karın rüzgarda nasıl savrulduğuna bağlı olarak sarayın içinde irili ufaklı yüz salon oluşurmuş. En büyük salonun uzunluğu birkaç kilometreyi buluyormuş. Bu salonlar tamamen boş olurmuş. Kuzey Kutbu'nda yaşayan canlılar saraya adımlarını bile atamazlarmış. Bu boş ve korkunç sarayı kuzey ışıkları aydınlatırmış. Düzenli bir şekilde yanıp sönen bu ışıkları izleyerek zamanın akışını bile görmek mümkünmüş. Salonlardan birinde buz kesmiş kocaman bir göl varmış. Bu gölün yüzeyindeki buz tabakası tıpkı kristale benziyormuş. Eşit parçalara bölünerek geometrik biçimler oluşturan bu göl bir sanat eseri kadar güzelmiş. İşte Kar Kraliçesi'nin tahtı bu gölün tam ortasında kuruluymuş. Kraliçe bu gölü akıl aynası olarak adlandırırmış. Küçük Kay o kadar üşüyormuş ki elleri ayakları soğuktan mosmor olmuş. Ama o üşüdüğünün farkında bile değilmiş. Çünkü Kar Kraliçesi'nin öpücüğü ona her şeyi unutturmuş. Zaten kalbi de artık kocaman bir buz parçası gibi soğukmuş. Kay etrafındaki buz parçalarını birleştirerek şekiller yapmaya çalışıyormuş. Olağanüstü güzel şekiller yaratıyormuş. Bu bir akıl oyunuymuş ve yarattığı şekiller de gerçekten bir sanat eseri kadar güzelmiş. Gözüne saplanan ayna parçası nedeniyle bunun dünyadaki en zekice oyun olduğunu düşünüyormuş Kay. Aslında buz parçalarıyla bir sözcük yazmak istiyormuş. Sürekli uğraştığı ama bir türlü bir araya getiremediği sözcük sonsuzlukmuş. Kar Kraliçesi eğer bu sözcüğü yazabilirse ona bütün dünyayı armağan edeceğine söz vermiş. Kraliçe bir gün Kay'a şöyle demiş. Ben şimdi dünyayı dolaşmaya çıkıyorum. Kaynayan kazanları gözden geçirmem gerek. Onlara beyaz, soğuk karlarımdan serpeceğim biraz. Kar Kraliçesi Etna, Vezüv gibi yanardağları böyle, yani kaynayan kazanlar olarak adlandırırmış. Ve sonra uçup gitmiş. Kay ise uçsuz bucaksız salonlarda kendi oyunuyla baş başa kalmış. Dikkatini yazı üzerinde yoğunlaştırmaya ve düşünmeye çalışıyormuş. Ama o kadar hareketsizmiş ki onu uzaktan gören biri donduğunu bile sanabilirmiş. İşte Gerda tam bu sırada saraya gelmiş. Etrafında uçuşan dondurucu karlar onun sıcak kalbiyle karşılaşınca eriyiveriyormuş. Sonunda salonları birer birer aşarak Kay'ın bulunduğu en büyük salona ulaşmış Gerda.
Orada arkadaşını görmüş, koşup boynuna sarılmış. Kay, sevgili Kay, sonunda seni bulabildim, şükürler olsun. Kay ise hiç kıpırdamadan oturuyor, soğuk ve anlamsız gözlerle Gerda'ya bakıyormuş. Onu görmediği, tanımadığı belliymiş. Gerda'nın sıcak gözyaşları Kay'ın göğsüne damlamış. Onun buz kesen kalbini eritmiş. Sıcak gözyaşları kötülükler aynasının arkadaşının kalbindeki küçücük parçasını saplandığı yerden çıkarıvermiş. Kay birden bir karabasandan uyanır gibi kendine gelmiş. Gerda'ya bakmış. Onu hala tanıyamıyormuş. Ama gözlerinden yaşlar akmaya başlamış. Sıcak gözyaşları sonunda gözündeki ayna parçasını da çıkarınca Kay Gerda'yı tanımış. Gerda'cığım, sevgili arkadaşım, bu kadar uzun zamandır nerelerdeydin? Peki ben neredeyim? Burası neresi? Ne kadar da soğuk. Titreyerek çevresini kolaçan etmiş. Birbirlerine sarılıp ağlıyorlarmış. Ama bunlar artık mutluluk gözyaşlarıymış. Sonunda birbirine kavuşan iki dostun, iki can yoldaşının sevinciymiş bu yaşadıkları. İşte bu sevinç içinde Kay buz parçalarıyla o sözcüğü yazmayı başarmış. Artık Kar Kraliçesi'nin geri gelmesinden de korkmuyorlarmış. Çünkü o sihirli sözcüğü yazarak özgürlüklerini yeniden ele geçirmeyi başarmışlar. Kaldı ki artık bütün dünyanın onlardan yana olduğunu düşünüyorlarmış. El ele tutuşup Kar Kraliçesi'nin büyük sarayından ayrılarak yürümeye başlamışlar. Evlerini, çatı katında yetişen gülleri hatırlıyorlar, geçtikleri yerlerde yüreklerinin sıcaklığıyla buzları eritiyorlarmış. Rüzgarlar, tipiler diniyor, sıcacık güneş kendini gösteriyormuş. Sonunda kırmızı meyveli çalılığın bulunduğu yere ulaşmışlar. Rengeyiği orada onları bekliyormuş. Yalnız da değilmiş. Yanında kocaman dişi bir geyik daha varmış. İki çocuk dişi geyiğin sütüyle karınlarını doyurmuşlar. İçleri ısınmış. Sonra geyiklerin sırtına atlayıp doğruca Finlandiyalı kadının evine ulaşmışlar. Kadın onlara yolu tarif etmiş. Ardından yine birlikte Laponyalı kadının evine gitmişler. Laponyalı kadın çocuklara yeni ve sıcak giysiler dikmiş. Kayın kızağını tamir etmiş. Sonra da geyiklere binip yeniden yola koyulmuşlar. Geyikler onları ülkelerinin sınırına kadar götürmüşler. Orada ormanların yeniden başladığı yerde geyiklerin sırtından inip kendilerine çok yardım eden bu sevgili hayvanlarla vedalaşmışlar. Baharın müjdesi olan ilk kuşları görmüşler. İlk çiçekleri koklamışlar.
Evlerine doğru yürürken birden bir atın terkisinde genç bir kız görmüşler. Gerda atı hemen tanımış. Bu at prensle prensesin kendisine verdiği altın arabaya koşulu atlardan biriymiş. Atın üzerindeki kız da haydut kızmış. Gerda kızı gördüğüne çok sevinmiş. Kız Kay'a çok kızgınmış. Kay'ı azarlamış. Sen ne biçim arkadaşsın böyle? Seni çok seven arkadaşını bırakıp nasıl gidebilirsin? Bu kız bütün acıları göze alıp dünyanın sonuna kadar gitti, seni aradı ve sonunda da buldu. Sen buna değer misin acaba? Gerda ve Kay başlarına gelenleri anlatmışlar. Sonunda haydut kız sözlerini kesmiş. Ay her neyse, eğer şehrinize gelirsem sizi mutlaka ziyaret edeceğim diyerek atını mahmuzlamış ve uzaklara gitmiş. Bir süre daha yürüdükten sonra Gerda ve Kay yaşadıkları şehre yaklaştıklarını anlamışlar. Uzaktan görünen kuleler, evlerin çatıları çok tanıdık geliyormuş. Şehrin kapısından girmişler, birlikte oyunlar oynadıkları caddeleri, meydanları, dar sokakları aşmışlar ve evlerini bulmuşlar. Kapıdan girip merdivenleri çıkmış, koridorları geçmiş ve evlerinin kapısını açmışlar. Her şey yerli yerindeymiş. Saat eski tik taklı şarkısını söylüyor, yelkovan ve akrep birbirini kovalamaya devam ediyormuş. Asıl değişiklik kendilerindeymiş. Odanın eşiğini aşar aşmaz birden artık birer yetişkin olduklarını anlamışlar. Pencereleri açıp saçak altındaki çiçeklerine bakmışlar. Hala orada duran küçük sandalyelerini görmüşler. Kay ve Gerda el ele tutuşup sandalyelerine oturmuşlar. Kar Kraliçesi'nin sarayının dondurucu soğuğunu kötü bir rüya gibi hemen unutuvermişler. Artık birer yetişkin olduklarının farkındaymışlar ama yüreklerinin derinliklerinde hala birer çocuğun yaşadığını da çok iyi biliyorlarmış.